Evet, merhaba değerli takipçilerim. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, dün tartımını yapmış olduğumuz e, simental danalarımızı bugün anlaştık. Yarın kesime veriyoruz. Ve kesim öncesi vedalaşma e, yemlemesini yapmış bulunuyorum. Şu an o anı da sizlerle paylaşmak istedim. E, on tane danamız var simental. E, ağırlıkları yaklaşık olarak tahmini üç yüz elli kilogram civarında karkas bekliyoruz. Haziran ayı içerisinde bir ödememiz olduğu için kesmeyi planlıyoruz. E, hedeflediğimiz fiyat aralığında da fiyatı yakalamış durumdayız. E, bugün gerekli görüşmeyi yaptıktan sonra yarın kesime göndereceğiz. E, bunları yaklaşık olarak on bir aydan beri besliyoruz biz. Fiyatlar biraz daha kıpırdasın diye bekliyorduk. Ve hedeflediğimiz fiyatlara gelmiştir diye düşünerekten kesmeyi düşündük. E, bugüne kadar hayvanlarımıza e, son zamanlarında bilhassa e, altı kilogram arpa ve sekiz kilogram besi yemiyle devam ettik. Ve üç kilogram kadar da samanımız vardı. Kuru bir besleme yaptık. E, son zaman alımları oldukça düştüğü için artık hani kilo aldıramama gibi bir durumla karşılaştık. Ve e, beslemenin maliyetinin bize e, kazandırdığından daha fazla olduğunun e, neticesi ve kanısına vararak yarın kesime gönderiyoruz. Bu danalarımızı e, dediğim gibi on bir ay öncesinde almıştık. İşletmeye girişleri e, yanlış hatırlamıyorsam küçüktü bunlar. E, yüz seksen yüz doksan kilo canlı ortalamada almıştık. Ve şu an e, yedişer yüz kilo civarındalar. Sadece şu pad-, şu padokta iki tane simental dışı şu Arap dediğimiz e, hayvanlardan var. Bunlardan bir tanesi bizim kendi buzağımızdandı. Çok gelişim olmadı. Sonradan kendimiz şey yaptığımız için biraz geride kaldı. Zaten ortalamayı düşüren de o. Şu padokun ortalaması üç yüz seksen kilo civarlarında ama diğer padokla beraber birleştirdiğimizde üç yüz elli kilogram gibi bir ortalama hedefindeyiz inşallah. Ee, bunlar da dün tarttığımızda yedi yüz altmış kilogram olan hayvanımız bile vardı. Ama altı yüz otuz kilogramda olan, e, hayvanımız da var. O yüzden, e, bereket diyeceğiz. Çünkü her zaman denildiği gibi hayvancılık yapıyoruz. Biz bunu ticari, e, kaygı güderek yapıyoruz. Hani hobi amacıyla değil. O yüzden evde papağan beslermişçesine, e, bize kazandırmıyorsa bile besleriz. Görünüşü çok güzel, duruşu çok güzel, üf şuna bak, bakınca eriyorum, bitiyorum demeyelim. Ticari kaygı taşıdığımız için tartalım ve günlük yediğinden çok kazandıramıyorsa bu hayvan kesime ulaşmalıdır görüşünde ve kanaatindeyiz. Ve bunun da her zaman arkasındayım. Ve o sebepten de bu danaları yarın inşallah kesime ulaştıracağız. Beni daha önce takip eden kıymetli takipçilerim var. Onlar bilirler. E, İthal ırkta Şarole, limuzin, e, simental gibi materyaller de vardı elimizde. Bunlar yerli simental arkadaşlar. Bunları biz pazardan E, topladık. E, komşu ilimiz Kütahya Simav ilçesinden ve köylerinden gezerek bir bizzat bulduk. E, geçen sene on bir ay öncesi işte bunları bizim aldığımızda yüz seksen yüz doksan kilogram civarlarındaydı. E, o zaman için beş bin yedişer yüz liraya almıştık biz bunları. E, on bir aydır da besliyoruz. E, tahmini e, yedi yüz yedi bin lirada kesin yemişlerdir diye düşünüyorum ben on bir ayda. yedi bin lirada yediler desek işte, e, on iki bin yedi yüz on üç bin lira gibi bir maliyetleri bize oldu. üç yüz elli kilogram gibi ortalamada kestiğimiz zaman da, e, bizlere, e, bir miktar para kazandırmış olacaklar. E, fazla da gözümüz yok, çoğa tamah etmedik. E, aza kanaat getirmeyen çoğu hiçbir zaman göremezmiş. O yüzden bizim hedefimiz aza kanaat getirmek ve, e, daha fazla yağlandırmadan ve çok da bizi yormadan, artık maliyetler de çok arttığı için bakmakta zorlanıyorduk. O yüzden bu on tane danamızı da yarın kestikten sonra yerlerine tekrardan hayvan almayı planlamıyoruz. Karımızla, e, biraz da süt ineğimize takviye ederek, e, süt geliri elde etme hedefindeyiz. Bu padokla alakalı da sonra sizlere çekim yapacağım. Burada da yine sekiz adet, e, yerli simental danalarımız var. İçinde kendi buzağlarımız da var. Bunları da tabii ki dün tarttık. Bunların da, e, içlerinde dört yüz kırk kilogram, dört yüz kilogram, dört yüz yirmi kilogram. İşte ortalamaya vurduğumuzda üç yüz altmış kilogram gibi bir canlı ağırlığa sahip bir ortalama yakalıyoruz arkadaşlar. E, onları da biraz da besleriz Allah nasip ederse. Ondan sonra kesime planlarız. Muhtemelen beş ay daha durdururuz diye düşünüyorum. dört ay oldu alalı. Onlar biraz daha büyükçeydi. Ee, iyi ilerliyorlar şu an. beş ay daha besleyip kesime ulaştırırız arkadaşlar. Yani yıl sonuna doğru biçmiş oluruz onları da diye tahmin ediyorum. Evet, bugünlük vereceğim bilgiler bu kadar. Ee, kısaca hayvancılıktan biraz bahsetmiş olduk tekrardan. Ee, yorumlarınızla bana yön vereceğiniz kanaatindeyim. Abone olmayı, benim sayfamı önermeyi ve muhakkak yorumlarla tavsiyede bulunmanızı çok rica ediyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Şöyle de yakınlaşarak sizlere gösterelim simentalleri. Evet, hayırlı günler. Hepinize kolaylıklar, bol bereketli kazançlar diliyorum inşallah.